Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'den Mekke'ye gideceğiz, umremizi yapıp Kabe'yi ziyaret edip tavaf edip Medine döneceğiz, savaşsız bir şekilde döneceğiz diyor. Gidiyorlar tabi, müşrikler müsaade etmiyor o sene, bir dahaki seneye aktarıyorlar ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına diyor ki tıraş olun, kurbanlarınızı kesin diyor. Medine döndüklerinde insanlar korktular da Kabe'yi tavaf etmediler demesinler diye gururlarına yedirmiyorlardı ve tereddüt halindeydiler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzüldüğünü gören Ümmü Seleme annemiz, Ya Resulallah, isterseniz diyor siz önce tıraş olun, kurbanlarınızı kesin. Umarım ki ashab da sizi örnek alır, sizin ardınızdan gelir diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Seleme annemizi dinliyor, saçını tıraş ediyor, kurbanını kesiyor, bakıyor ki bütün ashab tıraş olup kurbanlarını kesiyor. Eşlerinin görüşlerini alıyordu. Bir istişare halinde işleri yürütüyor.